Merhabalar arkadaşlar, bu sefer Minecraft'ın nasıl tableti, telefonu ücretsiz şekilde indirilir onu göstereyim. Bakın ben de Minecraft burada duruyor böyle. Dur lan. Dur dur dur. Arkadaşlar hastayım, burun sesleri gelebilir, sürü sesleri gelebilir. Şimdi Google Chrome şöyle geliyoruz. Google Chrome'sa ne söylüyoruz? Minecraft app indir. Minecraft indir yazıyor bakın. Şuradaki siteye işte burada yokmuş, burada. Ben bu evet böyle yazacakmışız. Ben yanlış biliyormuşum arkadaşlar. Ben şurada Minecraft Pocket Edition Full A P K arşivleri Android Oyun Club yazıyor. Ona tıklamanız gerekiyor. Ben tıklıyorum hemen. Tıkladım. Arkadaşlar şunun sesi gelecektir çünkü ben hastayım abi. Sonra hemen biraz aşağı kaydırdıktan sonra oyuna devam var, ona tıklıyoruz. Evet, devam edelim. Alta iniyoruz abi. İniyoruz. Burada dur. Ben yine baştan anlatayım abi. Şimdi burada ee, bir site var. Onu tıklıyoruz Android Oyun Club diye. Android Oyun Club Minecraft yazınca çıkıyor abi. Oyuna devam diyoruz. Ee, sonrasında ama ben link koyarım büyük ihtimalle. Ama ben açıklama kısmına linkleri bırakacağım abi. Bu videoya da like patlaması bekliyorum. Kaç like gelsin bu video? beş like gelsin bu video. beş like. Bak beş like atarsanız size yirmi beş kod dört Google Play kodu dağıtacağım elli kişiye. Dermişim dersem dövermişim. Neyse. Arkadaşlar bazılarınıza Minecraft'ı yükleyeceğim. Arkadaşlar ya da kutu açılımı da yaparım Brawl Stars'ta. Neyse. Sonra üste geliyoruz, kaydırıyoruz. Aynen devam diyoruz. Aşağı iniyoruz. yüz yetmiş dört megabayt yazıyor. Ona tıklıyoruz. A P K diye bir şey çıkıyor. Sonra ben indir, lütfen bekleyin diyor arkadaşlar. A P K dosyası indir diyoruz. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu kanalın adı Muz Adam olacaktır. Sonra buradan çarpıya basıyoruz. Bu yalan arkadaşlar. Sonra buradan şurada bir simge var arkadaşlar. Hep mavi şeye tıklıyorlar gördüğüm kadarıyla. Bazı herkes neredeyse mavi maviye tıklıyor. Şurası Arkadaşlar, siyahla gösterdiğim çarpı yer değil arkadaşlar. Şurada bakın. Tam olarak burada bir yer var. Oraya tıklayacağız. Tıkladım. Şurada bir yer var. Buraya basıyoruz. Sonra şey basıyoruz. Arkadaşlar. Sonra e, tekrar indirmek istemiyorsan indir deyince indirecektir. Ben indirmeyeceğim arkadaşlar. Sonra zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ama ben yine göstereyim arkadaşlar. Bakın şimdi. Dosyalarınızdan yeniyorsunuz. Ben dosyalarıma geldim. Dosyalara geldikten sonra arkadaşlar e, indirilenler diyoruz. Evet. İndirmeler e, arkadaşlar bakın M C V e, bir dokuz bir tane diyor. Ona tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Sonra indirme hazırlanıyor diyor. İndir deyince, yükle deyince yüklüyor arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bu video beş like gelsin arkadaşlar. Ee, P U B G'nin indirmesi göstereceğim. Yemin ediyorum. Ee, şey yok, P U B G'nin göstermeyeyim. Arkadaşlar işte Brawl Stars oynarız. Among Us oynarız işte. Arkadaşlar kulüp açacağım bak. beş like gelsin. Brawl Stars'ta kulüp açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar beş bin iki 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 yüz kupa üstüler gelebilecek arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Bakın lütfen bana yardım edin arkadaşlar. beş abone, beş like gelsin bu videoya. Kulüp açacağım. Kulübe de herkes girebilecek abi. Tamam mı? Bir de ondan sonra da bu kulüp açma videosu da beş like gelirse ee, hayal kulüp yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Bir de bir şeyden bahsedeyim. CapCut çok güzel bir e, arkadaşlar CapCut çok güzel bir e, editleme uygulamasını tavsiye ederim yani. Video.